Hepinize merhaba arkadaşlar, <laughs> kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. <laughs> Kendimi tanıtayım. Adım Alperen, soyadım Paköz. 23 yaşındayım. Eskişehirliyim. Eskişehir'de ufak bir dükkanımız var. Eskişehir'de bir esnafız. Adı Pokemon VR Station. Sanal gerçeklik gözlüğüyle ilgili iş yapıyoruz. Linkini de şuraya bırakıyorum. Buradan takip edebilirsiniz. Yani bu demek oluyordur ki ilerleyen zamanlarda sanal gerçeklik videoları da gelecektir. Ama konu ne? Yani ne üzerine açıyorsun kanalı diye sorarsanız da sormayabilirsiniz. Çok da umurumda değil zaten. Ama yine soranlar olursa da sadece sanal gerçeklik değil, tam 3 şey, tam 5 şey değil, tam tamına 7 şey olacak arkadaşlar. Sallıyorum. Benim de kendime göre, her insanın olduğuna göre benim de kendime göre belirli hobilerim var. O hobileri size anlatıp o videoları çekmeyi düşünüyorum. İşte atıyorum amatör olarak bir paten sürüyorum. Paten nedir? Nasıl yapılır? Nasıl sürülür? Gibisinden video hazırlamayı düşünüyorum. İşte belirli düzeyde başka yaptığım şeyler daha var. Ama hepsini anlatmayayım. Hepsini anlatırsam hemen biter <laughs> çünkü video. Burada kanalı kapatırız yani. O yüzden gerek yok. İlerleyen zamanlarda da video çektikçe beni daha iyi tanıyacaksınız. <laughs> Evet. İşte benim çevremdeki arkadaşlarımın belirli hobileri var. Belirli yaptığı şeyler var. Onları videoya çekip onların adı altında işte bu nedir, nasıl yapılır gibisinden yapacağım. Ama videolarım profesyonel bir şekilde olmayacak. Amatör tamamen bu şekilde olacak. Yani biraz daha komik, biraz daha eğlenceli videolar olsun istiyorum. Bu karantina günlerinde de uzun zamandır aklımdaydı zaten hani böyle bir kanal açmak. Bu kadar kötü günlerde sakın evden çıkmayın. Çıkanın neyse. Bu kötü günlerde dediğim gibi belirli bir şeyler yapmak istiyordum. Dedim ne yapayım, ne yapayım, ne yapsak, ne yapsak, ne yapsak, ulan ne yapsak, ne yapsak diye düşünürken aklıma bu fikir geldi. Bak sen şu Allah'ın işine. Ne kadar zor değil mi ya? Neyse arkadaşlar, evet. Bu tarz videolar çekeceğim. Belirli hobilerimi anlatacağım sizlere. Belirli hobileri yapacağım. Yani bu kanalın amacı tamamen para gütmek. Evet, tamamen para gütmek arkadaşlar. Yoksa işte ilerleyen zamanlarda ya şunu da yapsana, ya bunu da çeksene, ya şunu da çeksene gibi yorumlar gelirse de ilerleyen zamanlarda duruma göre değişir. Yani yoksa siz kimsiniz lan siz? Sizi niye dikkat alayım lan ben? Zaten bu videoyu izleyecek 15 kişi var. Adamı hasta etmeyin.
Yani ilerliyor şaka maka bir yana, ilerleyen zamanlarda bu tarz videolar gelirse, yani bu tarz yorumlar gelirse onları da yapacağım. Ama dediğim gibi sadece bir şey üzerine kalmayacağım. Yani atıyorum işte ben gamer'ım, sürekli oyun oynamam lazım, deli gibi oyun oynamam lazım. Allah'ım WASD adam geliyor, Battlefield, Company, Apex. Tarzında videolar olmayacak. İşte sokak röportajları çekiyorum. Bugün kime kaydınız, siz kime kayılmasından hoşlanıyorsunuz, size kim kaysa hoşunuza gider gibi videolar olmayacak. Yani stabil konu üzerine kalmayacağım. Yani bu tarz videolar da gelecek. Ama dediğim gibi sadece bu konu üzerinden, belirli bir konu üzerinden gitmeyi düşünmüyorum. Onun dışında zaten 4 dakika olmuş. Fazla uzatmanın da bir anlamı yok. Bir mantığı yok yani. Zaten buraya kadar izlediyseniz ya beni çok seviyorsunuzdur ya da <laughs> salaksınızdır. Beyaz atletim gözüküyor. Artı 9 Türkiye'de mi? Evet. Kanalımı bitiriyorum. Kanalımı bitiriyorum. Başlamadan bitti arkadaşlar. Evet. Bir sevdamız daha burada yarım kaldı. Adım Sinan. Soyadım İlhan. 19 yaşındayım. Yakışıklıyım. Babam emekli. SSK Bağkur. Buradan tüm adelerime sevgilerimi yolluyorum. Beni beğenen gelsin. Görüşmek üzere arkadaşlar.